Ertuğrul kar kış tanımıyor. Her şekilde parka gelmeyi başarıyor. Canım oğlum benim. Hepsinin annesi. Beresi var, kaşkolu var, eldivenleri var.
Gel bakalım yavaş yavaş. Evet anneciğim, tamam hadi yürü bakalım. Koşmadan lütfen koşmayalım. Kayıyoruz anneciğim lütfen.
Ertuğrul, karlarda yuvarlanmak ister misin?
Evet.
Oradan kayamazsın ama babacığım.
Bak burası kar olmuş anneciğim.
Hatta buz olmuş babacığım, kayamazsın oradan.
Bak ooo ıslak anneciğim olmaz. Gel sallanalım. Sallanmak ister misin? Pekala.
Nereye gidiyor benim oğlum?
Ay evet koş bakalım. Biri kardan adam yapmış ama yıkılmış. Anneciğim.
Ne olmuş kardan adama babacığım?
Aa yıkılmış bu kardan adam. Ee, Ertuğrul bak geliyor kaç. Ertuğrul geliyor kaç. Ee, aha, güçlü anne. Heh, ama bayağı pislenmiş bu oğlum bu. Anneciğim bence sen yapma.
Oğlum
Ama anneciğim sen yapma bence.
sen yapamazsın babacığım. Sen daha ufaksın babacığım.
Sen daha küçüksün.
Sen daha ufak karlarla oyna hadi.
Anne sana kartopu versin mi?
Ertuğrul. Ertuğrul.
Al Ertuğrul.
Gel bu tarafa bak. Burada bir dünya kar var babacığım, gel.
Al sana kartopu yaptı anne.
Ertuğrul gel.
Al anne. Evet koş babana at.
Gel babaya at hadi gel.
Koş babana at.
Büyük bir azimle geliyor. Hoppa da babayı vurdu. <laughs> Tekrardan babayı vuracaksın. Anam. Ertuğrul.
Hı.